Merhaba sevgili oğlaklar, çevrenizdeki kişilerin sunacağınız fikirlerden kolaylıkla etkileneceği bir gündesiniz. Zihninizdekileri paylaşmak için insanlarla bir araya gelme fırsatları yaratın. Düşünceleriniz onları etkileyebilir ve ortak planlarınızda bir yön değişikliğini de getirebilir. Bugün on altı Kasım iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen ay, planlı ve programlı bir gün geçirip maksimum verim elde etmemizi kolaylaştırabilir. Tatil günü olmasına rağmen iş ve hizmet kavramları biraz daha ön planda olabilir. Akrep Burcu'nda ilerleyen Merkür, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la ahenkli açı yapacak. Zihnimiz daha kararlı ve programlı olabilir. Başak Burcu'ndaki Ay, Merkür ve Plüton'la uyumlu görünüm yapacak. Bugün dinlenmek ya da eğlenmek değil, faydalı ve somut değerler üretmek isteyebiliriz. Günlük yaşamımız ve evde birikmiş işlerle ilgilenebilir, eksikleri tamamlayabiliriz. Detay gerektiren ince hesaplar, para, muhasebe, bütçe düzenlemeleri yapabiliriz. Venüs Akrep Burcu'ndan ayrılıp Yay burcuna geçecek. on Aralık'a kadar Yay burcunda kalacak olan Venüs, sevgi, aşk ve sosyal kavramlarda bağımsız, girişken, hevesli enerjiler ortaya çıkarabilir.